Bilgisayardan, e, internetten bir seyircimiz bize bir soru gönderiyor.
Evet, evet.
Selamun aleyküm diyor.
Evet.
Ve aynen okuyorum ya ben de. Bir devlete insanlardan uydurmuş kanunlara uymak şirk değil midir? Soru bu.
Hayır efendim. Kur'an-ı Kerim'de apaçık ayet var. Allah Teala ki Atiullaha ve atiur Rasula ve ulul amri minkum.
Evet.
Fa in tanazatum fi şeyin farudduhu ilallahi ve Rasul. Ki Allah'a, peygamberine ve başındakilere itaat edin. Başınızda bulunanlara itaat edin.
Evet.
Şimdi eğer onlar efendim şeri, e, o e, burada burada devlet yetkililerini eğer bu şeriatle her şey yapan olsaydı Allah-u Teala sonraki ayette böyle demezdi.
Devlet yetkilileri.
Fa in tanazatum fi şeyin farudduhu ilallahi ve Rasul. Siz onlarla ihtilafa düştüğünüzde konularda Allah ve peygamberine dönün.
Evet. Evet.
Onun dediğini.
Devamındaki kanunda da, Kur'an'da da öyle geliyor.
Ha, on, onun onların dediğini yapın. Bu ne demektir?
Evet.
Mesela biz Almanya'da yaşıyoruz ve Türkiye'de de.
Evet.
Devlet tarafından içkinin içilmesi serbesttir.
Evet.
Devlet tarafından faiz almak serbesttir.
Serbesttir.
Ama burada biz Kur'an-ı Kerim demiyor ki efendim siz onlarla ihtilafa düştüğünüzde kılıca sarılın demiyor.
Demiyor. Evet.
Siz efendim isyan çıkarın demiyor.
Evet.
Kur'an-ı Kerim diyor ki böyle dönem, durumlarda Allah ve peygamberin dediğini yapın. Bu suç şey yap, devlete yükleyemezsiniz ki efendim bu efendim kural böyle. Hayır. Orada ben içki de içmeyeceğim serbest olmasına rağmen. Ben faiz almayacağım, vermeyeceğim. Devlet tarafından bu, he, devlet tarafından böyle müsaade olmasına rağmen.
Zaten iman budur efendim. Allah'a iman budur yani. Evet.
Kur'an açık. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in on üç senelik hayatını örnek alarak söyledik.
Örnek gösterdiniz.
Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman isyan çıkardı ki?
Evet. Evet. Evet.
Yani bir gün desen ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem falan olayda isyan çıkardı. Ne oldu? Dayanamayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradaki zulümler ve haksızlıklar o ülkeye de isyan çıkaracağına oradan göç etti, başka bir ülkeye gitti. Ya birisi eğer bir memlekette zulme uğradığını zannediyorsa ve efendim buradaki kurallar efendim bana ters falan falan diyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sireti oradan onun göç etmesini emrediyor.
Göç etmek. O da sünnettir.
Evet, o sünnettir.
Evet.
Onu yapsın.
Evet.
Yani fitne fesad din, İslam dini istemez.
Evet. Gerek yok. Yani Darül İslam bu böyle şeyler yani birlik beraberliği bozuyor efendim.
Yok, onlar onlar sonradan çıkmış. Bu Darül, ben başka bir şey söyleyeyim. Evet, ben başka bir şey söyleyeyim. Şimdi Müslümanlar böyle düşündükleri için maalesef İslam tarihi boyunca böyle olaylar geçti ki başındakini kafir ilan ettiler.
Evet. Maalesef. Evet.
İsyancı gruplar.
Evet.
Başındakini kafir ilan ettiler. Hatta ben bakın ben Pakistan'da da yaşadım, Türkiye'de de yaşadım. Ben biliyorum. İçten içe öyle diyenler ya bu başımızdaki bu Müslüman değil. Ya sen kimsin birisinin Müslüman olup olmadığını karar veren?
Evet.
Mesela Demirel vardı Türkiye'de. Onunla ilgili söyleyenler vardı. Başkalarıyla ilgili de. Bunlar doğru şeyler değil.
Evet.
Bizim yapmamız gereken Devletin kurallarına uymaktır ve eğer bir yerde ihtilaf varsa o zaman Allah ve Peygamberinin dediğini yapmaktır.
Uymaktır. Kur'an'ın emri gereği
Bize düşen budur.
yapmak gerekiyor. Evet.
İsyan çıkarmak değil. Sonra bu zihniyetten dolayı, yani bu mollaların verdiği bu zihniyetten dolayı İslam dünyası büyük zarar gördü efendim.
Zarar, zarar görüyor.
Hala öyledir. Hala öyledir.
Zarar görüyoruz efendim.
Birbirine kafir dedikleri için, başındakileri kafir dedikleri için efendim hep isyan, hep isyan, hep isyan.
Evet.
Zaten efendim Müslüman ülkelerin durumu çok fena, çok kötü.
Evet.
Bir de isyan çıktıktan sonra orada ne o ne ne diyeyim yaşanar halde kalıyorlar bu ülkeler.
Evet. Kan, gözyaşı, feryat, insanın vicdanları.
Her her evet. Onun için o bu arkadaşımızın sorusu güzel bir soru bu manada.
Evet, evet.
Ama bu bunlar mollalar maalesef öyle anlatıyorlar ki efendim bu şeriatı ters kanunlar şu bu diye bu şeriate Kur'an açıkça diyor ki atiullah ve atiur Resul ve ulul emri minkum.
Evet. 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 Evet.
İtaat üç kişi üç yerde itaat edilecek. Me, makama diyelim. Allah'ın itaat ve Resul, peygamberine itaat ve ulul emri minkum ve başınızda kim varsa.
Peygamberine ve ulul emre. Evet. Evet.
Ama Müslümanlar başındakileri ta öteden beri yani. Dediler ki efendim bu başımdaki kafir, başındaki kafir, bu, bu kafirlik bir türlü bitmiyor.
Yani yaşadığımız ülke neresi olursa olsun kanunlarına uyacağız.
Sonra bu da bunu da sormak istedim. Efendim hangi şeriat diyorlar?
Değil mi? Kimin şeriatı?
Sen efendim Vahabilerin şeriatı, Vahabilerin şeriatı Suudi Arabistan'ı ne hale getirdi?
Evet.
Onlar dediler bu şeriate uymayan kafirdir. Şimdi kendileri ilan ettiler ki efendim bu yok yok bu şeriatla idare edilmez falan mesela.
Evet. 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 Evet.
Peki e, Vahabilerin şeriatı mi, Şiilerin şeriatı mi, Sunnilerin şeriatı mi? Sonra Sunniler ve içinde gruplar var, diğerler, her grubun içinde gruplar var.
Evet. Çok çeşitli. yetmiş iki yetmiş üç tane grup var.
Efendim e, Hanefilerin şeriatı mi, Şafilerin şeriatı mi?
Değil mi efendim?
Hangi şeriate göre?
Evet. Evet.
O biri öbürünün şeriatı kabul etmiyor.
Biz Ahmediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği İslam'ı kabul ediyoruz ve onu yaşamaya çalışıyoruz ve uymaya çalışıyoruz.
Evet. Sonra bizde efendim elhamdülillah bizde hilafet nimeti var.
Evet. Çok önemli.
O büyük berekettir bizde.
Birlik de o. Birlik o yani.
Birlik var bizde. Bizde bizde böyle mollaizm diye bir şey yok bizde.
Evet.
Hilafetin bereketinden dolayı bizde mollaizm diye bir şey yok.
Elhamdülillah.